Salak. Salak ablam. Gerizekalıyla.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. Bizim vlogumuza güldün mü lan sen? Ne kadar güldün? Canlandır. Canlandır. Hadi gül, canlandır bakayım. Öyle gülünür mü salak salak? <laughs> Ya düzgün gül. Gül.
Ya kanka güldüm.
Kameraya bakma. Gül.
Güldüm işte kanka.
Nasıl güldün?
Güzel ya kanka ama bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bunun anısını anlatması ne alaka ama? <laughs> Bir de şey komik.
Bir de komik değil ha.
Hayır <laughs> bir de şey oturuyoruz ya böyle kameraya bakıyoruz. Ne yaptınız orada? <laughs> Şu an yap bak. Şunu almaya falan çalışıyor.
Oğlum şey var ya.
Ya biliyorum.
Nasıl yaptık ama? Bir de Muzo komik değil değil mi videoda? Ben?
Sen iyisin bro.
Bir de ben Burak Özçivit'e benzediğim için.
Tipe bak ama.
Aptal lan bunlar hiçbir şey yapılmaz ha. Muzo'yu komik bir şey anlat dedim, komik olmayan şeyler anlatıyor.
Kanka komik bir şey anlat diyorsun, şey anlatıyor. Neydi? Bak bak. Bakamıyorum ki.
Bir şey diyeceğim. Aa odaklamıyor lan. Ha odakladı.
Muzo hadi anlat. Komik değilsin ama. Bak aptal aptal hikayeler anlatacak.
Kanka ne Temel Dursun anlatıyor işte.
Bir gün Temel Dursun, bir gün bir gün.
Temel Dursun bu arada komik.
Biz gülmüyorsak komik değil, sana kim komik olur
Ya salak salak konuşma, neresi komik değil ya.
Abi tek komik olan benim. Kim lan Kübra? O arada hiçbir esprisine gülmeyen Kübra'nın ortama girişi.
Ay ben çok açım ya.
Başevim yazıyor burada. Abi bugün Muzo öyle diyor ya.
Kanka öyle bir şey yok.
Vallahi bok gibi sesinde şarkı söylemişsin orada. Muzo da kıyamam.
Kanka o yüzden mi bunu masaya oturttular? Kübra, Kübra dediler.
Harbi amına koyayım. Hiç alınmadım ama.
Muzo bunları böyle topla topla başka bir yerde de çekelim, birleştir, öyle uzun at. 4 dakikalık vlog olmaz. Değil mi Kübra? Şimdi bak bu akşam atarsa bunu gökten girelim buna.
Atar kanka.
Atmayacağım.
Kanka mesela saat 8 hazırlanış. 8-10 yüzümü yıkama.
Evet. Muzo'nun çünkü gereksiz bir egosu olduğu için kimseyi dinlemez.
Şu bu falan desen vlog dediğin o olur mesela.
Günaydın.
Bugün şey çekeceğiz. Cover. Yusuf almaya gidiyorum. Yusuf'u aldım.
Ellerimi göster. Sadece gezmek için gelmiştim.
Aaaa!
Çalışıyoruz yine.
Salak Yusuf. Yusuf geziyoruz işte oğlum, baksana. Oo. Bugün bir klip çekeceğiz. Değil mi?
Evet.
Şöyle gidelim mi yol boyu?
Bilemedim ama ya. O mu değil?
Murat'ı da getirdik.
Evet. Bozuk mu lan bu? Bozuk.
Ha.
Lan oğlum.
Ulan otur. İçimde sakladım. Terk et o derdini benden.
Bir durun, ben daha dinlenmedim.
İyi Kübra.
Senin bir işimiz yok. Sen sondasın ha.
Ne yapayım ya?
Her yerde yemek yiyorsun.
Şşt, haberin olsun. Sonuncusun.
Sonuncuyum zaten ben.
Tamam.
Bu dönünce bir saat sürecek.
Bundan sonra benimki ver.
Anasını
Benimkinin kadar şunlardan biliyorum.
alabilirsin Murat.
Alabilir miyim? <laughs> Ya yemek yerken ne çekiyorum? Ya kuzum. Kendi telefonu çek. Hınzırın dolu. O videoyu hala bana atmam ya.
Aa, harbi lan.
Vallahi üzüldüm ya.
Evet.
<laughs> Sildim ben onu.
Allah.
Kalbi elmas yaptım.
Ne alaka ya?
Bulabilir istersen.
Çay içerken su içer dışarı bakacak böyle. Çay içmek kokusu budur.
Tamam ama konuştuk. Pardon. Ya çağırır mısın?
Bak böyle tutarsınız. Ağza götürürken de alttan dayarsınız böyle.
Ya ne oldu? Başıma çay gurmesi mi oldun ya?
Sana geliyor. Seviyorum ha.
Kamerayı görünce şımarıyor bu. Benden çeksen değil mi?
Kafenin ortasına. Yönetmen Yusuf Emre.
Yönetmen Bey diyeceksiniz. Yönetmen Yusuf Bey diyeceksin.
Şey, benden görev aldın mı yani? Ha, nasılmış?
Ne?
Yönetmen olmak kardeşim.
Basit.
Sana yazıklar olsun. Niye, ne oldu?
Senden bakacağım teyzere.
Yaramadım ah denizle.
Tamam.
İnsanları tanı soy. Ayrı. Tamam girip suça. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün gerizekalı ablam yüzünden denize gelmek zorunda kaldık.
Köpek balığı var diye denize giremiyoruz arkadaşlar. Ve az önce canlı bir şekilde deniz anası gördük. Yavru deniz anasıydı.
Salak mısın sen ya?
Sus be.
Yavru deniz anası ne yapsın biz amına koyayım ya?
Sus, sen de korkudan girmedin bile.
Nerede bilmiyorum ki. Ah. Anan.
Taşucun varmış burada.
Ne?
Denize gelmişler taşucuna.
Kim?
Feyza.
Harba. Arkadaşlar biz denize girdik de salak ablam yüzünden çıkmak zorunda kaldık.
Deniz anası gördük. İğrenç bir şey içiyorum şu an.
Ben bunu YouTube atacağım ha. Haydi kalk da. Kafeye falan gidelim ya. Sala bak sala. Sanki bana başıma Hawaii'de güneşleniyor.
Geri zekalı. Hadi benim bir fotoğrafımı çek böyle güzel.
Hadi gülümse.
Hadi Muzo, benim bir tane fotoğrafımı çek.
Abla yok olmaz, dekoltem var. Çekemem hiç.
Gömlek giyerim.
Giy çek öyle çekeyim.
Ya saçlarım bok gibi oldu.
Tamam hadi. Gözü kavrulacağız ama burada. Bu ne? Daha yarım saat önce geldik. Şimdi bir kere battı çıktı. Bir de beni denize getir falan filan diyor.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Şuna bak ya.
Bak mürekkep balığı diyorlar. Bayılacağım şimdi ya.
Ya mürekkep balığının burada ne işi var ya? Burası okyanus mu kızım?
Deniz anası yavrusu bile varmış. Salağa bak.
Lan denize nasıl zaten olur burada. Salak. Lan şurada çekinelim işte.
Nerede?
Şurada.
Hayır oğlum, evlerin orada çekinelim.
Niye?
Güzel çıkar. Beni boydan falan çeker.
Bugün Murat'la... Oğlum yeşil yandı lan. Bugün Murat'la video çekmeye gidiyoruz. Daha yeni Kum Mahallesi'nden geldim. Ablam gerizekalısıyla, şimdi Murat gerizekalısıyla şeye gidiyoruz arkadaşlar. Nereye git lan? Hey hey oraya. Murat şunu tut be. Murat şunu tut.
Kamerayı tut. Muzo gerizekalı. Saça bak, saça bak. Ya ben böyle insan değilim. Benim saçım bozuluyor ya.
Oğlum mal mısın amına? Şey yapsana şunu Murat.
Sus, saçım bozuluyor. Ya kaskı niye çekiyorsun?
Kapandı. Ne oldu?
Hadi şuraya bir canlı müzik işi bağlamamız yok mu?
Dur şunu tut. Şunu tut.
<laughs> Şuraya bir canlı müzik işi bağlamamız yok.
Hı? Dur. Ağzıma sok.
Bu ön kameraya dönmüyor mu ya?
Dönmüyor kanka. Ön kamerayı aç.
Nasıl açılıyor kanki, ben bilmiyorum.
Videoyu kapat.
Ben iPhone... Buradan mı?
Of. Ne röveşto yattı be.
Ben de yatarım yaparım ya. Kombi atmak kadar sıkıyorsa betmez.
Ha?
Ha? Ha? Ne ya? <laughs> Ya şurayı yapamadık ama koyayım. Bura niye böyle?
Oğlum nereye gideceğiz? Her yerde insanlar denize giriyor. Ha?
Ben de anlamadım. Keşke gelmese miydik? İlk başta dedim ya kanki. Ne diyorsun? Keşke gelmese miydik? Ya da dediğim yere mi gitsek ya? Çünkü harbiden kalabalık.
Dediğin yer nere?
Ne yapalım? Aşağı mı?
Zaten hoş. Heh. Gir.
Oğlum burası benim için uçurum lan.
Atla bakayım.
Doğru. Gölge yer yok ki ya. Gölge yer olsa okey mi?
Şu, bak, o taraf var. Ananı.
Yeni ada keşfeder gibi gelme arkam.
İşte hep sana bahsettiğim yerler yasak. <laughs> Şurada yapalım mı?
Tam bunun içinde mi?
Hmm.
Saçmalama hocam. Oğlum dikkat et ha.
Ne oldu?
Kayıyor. Burada
Ya hele yarrağıma bak, sanki Viyana'ya gelmiş amına koyayım. Yürü ya.
Onlar Roma oyunculuk mezunu ya.
Tamam kanks burası iyi de.
Fazla da uzaklaşma lan.
Ne uzaklaşma oğlum? Kurbağalarla mı şarkı söyleyeceğiz biz? Nereye getirdin bizi?
Hayır fazla da uzaklaşma.
Burası neresi?
Arkada kızlar var. Fazla uzaklaşma yani, anladın mı? Biz de ekmeğimizde duralım amına koyayım.
Senin ben.
Ha şurası gölge de orada gidin. Orada bozulmuş ya. Arkadaşlar ben şu an tam şeyde oturuyorum kanka. Yani götüme gir de girecek.
Ha kanka?
Her şey.
Vallahi şu anda Duman'dan bir şarkı söyleyeceğiz. Videoda çekeceğiz de. Gel.
Aman arkadınız. Heh. Aynen böyle daha iyi.
Tamam.
Sıçtın ama öyle içine.
Ya ne yapayım oğlum başka?
<laughs>
Nasıl söyleyeyim bunu?
Neyi nasıl bileyim?
Çok.
Sen kapatmışlar oğlum zaten.
Nasıl kapatmışlar ya?
Aa. Evet arkadaşlar bu benim evim. Ama Allah evimi gösterdim.
Sen Kadıköy Boğazı'nı biliyor musun? <laughs> Dzeko takım ayarlıyor.
İyi.
Aa! Aa!
Neden bu kadar çok asosyalsın? Neden hiç dışarı çıkmıyorsun?
Ananı.
Ya gülüm. Evet. Gelmiş bulunmaktayız. Bu da benim. Bu da benim malım. <laughs> Şaka. Hadi bay bay.
Ya mal mısın oğlum ya? Lan neci yapan?
Kelek karpuz. <laughs>
<laughs> Şunu al.
Ah ah.
Geri zekalı işte.
Ah. Ayağıma vurdum.
Nereye vurdun? Şuraya koy, şuraya.
Gitara vurdum. Oraya koyarsam yanlış anlaşılır.
Şuraya koy.
Ben başka bir yere koy.
Ya hadi hadi. Koy, bir şey olmaz. Açtım mı sanki? Ne diyor? Ne yaptı?
Açtım bacaklarımı.
Kaç gün Dzeko ayrıldı. Ha? <laughs> Diyor öyle.
Bu maçta sağ açık oynamış.
Hadi git.
Hadi git.
Salak öyle.
Ha? Hadi git be. Oğlum ayağım çok kötü acıyor lan.
Gitara dikkat et.
Ayağım acıyor.
Salak ha. Mal. Eve gidiyorum. Akşama çocuklarla mesaj atacağız. Evet. Sağ olasın. Görüşürüz.